Karşı memesine yönelik işlemler yapabiliyoruz. Büyük sarkık bir meme ise onu küçültebiliyoruz, dikleştirebiliyoruz. Ya da küçük bir meme ise onu biraz büyütebiliyoruz. Tüm bunları e, aynı seansta veya sonraki dönemlerde de yapmak mümkün.
Şimdi yavaş yavaş sizle ilgili bölümün de sonuna geliyoruz. Ee, içinde bulunduğumuz mevsim yaz, meme estetiği olan e, bir kadın ne zaman denize girebilir? Bir de meme estetiği sonrasında dikkat edilmesi gerekli ilk zamanlarda temel bazı kurallar var mıdır? Hastalarınıza ne söylersiniz ameliyat sonrası?
Ameliyat sonrasındaki süreç şudur. Bir gece ben hastalarımı genellikle hastanede tutuyorum. Ertesi gün gönderiyorum. Hastalarım eğer eforlu bir işte çalışmıyorsa, çok yoğun bir ağır bir işte çalışmıyorsa üç dört gün sonra işlerine başlayabiliyorlar. iki üç hafta sonra göğüs bölgesini çalıştıracak ağır sporlar, efor gerektiren sporlar yapmıyorlarsa sporlarını öneriyorum. Bu nedir? Koşu yapabilirler, kardiyo yapabilirler, bu tür sporları yapabilirler. Deniz havuz üç dört hafta sonra denize havuza girebilirler. Hiçbir sıkıntı yok, yara iyileşmeleriyle ilgili bir sorun yoksa. Güneşten koruma ile ilgili güneş kremlerini kullanacaklar. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ee, önereceğim şeyler bu. Hastaneden çıkarken de çok e, bir iki gün kullanacakları işte ağrı kesiciler olabiliyor. Doğal bir meme oluşması için etrafında zar oluşuyor. Biz o zarın oluşmaması için bir takım e, masajlar veriyoruz, e, egzersizler veriyoruz. Bunları düzenli olarak birkaç ay yapmalarını öneriyoruz. Özel bir takım sütyenler kullanmasını istiyoruz bir üç dört hafta kadar. Önerilerim bunlar.
Peki, çok teşekkür ederim medikale e, katıldığınız için. Meme estetiğini ağırlıklı olarak da meme büyütmeyi konuştuk. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.